Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Gotbit'teki ilk meme token'ı NEVERSOL projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Öncelikle arkadaşlar, token borsada da listeli bir token şu anda, yani M X C borsasından da token'a ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi M X C üzerine gittiğimizde token'ın listelenmesini burada görebilirsiniz. Henüz yeni listelendi ve şu anda e, düzeltme aşamasında yoluna devam ettiğini belirtelim arkadaşlar. Ek olarak market cap'i de gitgide artıyor. DEXTools üzerinden baktığımızda şu anda on altı milyon market cap'e ulaşmış durumdalar ve holder sayıları da gerçekten artmaya devam ediyor arkadaşlar. Ek olarak burada alım satımları da görüntüleyebilirsiniz. Gerçekten aktif bir şekilde alımlarda dönüyor. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Gotbit'teki ilk meme token'ı olduğunu da tekrardan sizlere belirtelim. Gotbit'in kendi paylaşımına da baktığımızda zaten arkadaşlar burada ilk incubation meme projesi olduğunu belirtiyorlar. Neversol'un kendi bünyelerinde gördüğünüz gibi bunun da paylaşımını yapmışlar bizlere. Buradan da detaylı bir şekilde bunu inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere bir diğer paylaşacağım kısım arkadaşlar, puan bazlı airdrop sistemi var proje içerisinde. Bu puan bazlı airdrop'un yanı sıra burada e, tokenomics'leri de bizlere veriliyor. yüzde yirmi community ve yüzde on marketing için ayırdıklarını bizlere belirtmişler arkadaşlar. Yine e, Never'la Gotbit'in stratejik ortaklığını zaten sizlere belirtmiştik. Az önceki tweet'e ek olarak bu stratejik ortaklığı zaten kendi Twitter hesaplarından da duyurdular arkadaşlar. Gotbit bildiğiniz gibi birçok projenin de e, dahil olduğu bir şirket arkadaşlar. Bu stratejik ortaklığı da duyurduklarını bizlere belirtmişler. Tabii ki NEVERSOL projesi Solana'daki balinaların da e, listesinde olan bir proje olarak belirtiliyor. Çünkü e, birçok yeni balina girdiği söyleniyor projeye arkadaşlar. Zaten holder sayıları artıyor gitgide. Market cap'leri de artıyor. M X C listelenmesi de bunun üzerine gerçekten e, güzel bir gelişme olmuş arkadaşlar. Tabii ki diğer borsalarda listelemeler olacak mı? Bunu da yakından takip edeceğimizi sizlere belirtelim. Şu aşamada güzel ilerlediklerini belirtebiliriz. Zaten çıkış fiyatından şu anda üstte arkadaşlar. İlk girenler güzel bir karla devam ediyor. Ek olarak D E X sitelerinin yanı sıra M X C borsasından da zaten token'a ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi M X C üzerinde de listeli arkadaşlar NEVERSOL. Tabii ki yalnızca meme token olmadıklarını belirtiyorlar bizlere. İlerleyen aşamalarda muhtemelen gelecek güncellemelerle birlikte de aslında, e, güzel şeyler vaat edebilirler arkadaşlar. O yüzden, e, henüz market cap'inin de az olduğunu göze alırsak gerçekten iyi bir fiyatta bulunduğunu belirtebiliriz. Çünkü on beş, on beş on altı milyon market cap, e, civarında şu anda ilerliyor. Ve şu aşamada M X C listelemesi de gerçekten büyük bir olay arkadaşlar. Tabii ki ilerleyen aşamalarda neler olacak bunların hepsini, e, yakından takip edeceğiz arkadaşlar. Yine güncellemeler oldukça sizleri bilgilendireceğiz. Ek olarak projenin sosyal medyalarını, Ve linklerini aşağıya ekleyeceğim. Kontrat adreslerini ve alım linklerini de ekleyeceğim. Dileyenler göz atabilir. Tabii ki her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.